Ford işçilerinin ek zam talebiyle başlattığı mücadele devam ediyor. İşçiler harekete geçme kararı aldı. Fabrikada ıslıklar, kornalar çalındı. Ford işçilerinin ek zam talebiyle başlattığı mücadele devam ediyor. İşçiler harekete geçme kararı aldı. Fabrikada ıslıklar, kornalar çalındı. Sosyal medya üzerinden örgütlenen Ford işçileri ek zam talebiyle bugün bulundukları iş yerlerinde harekete geçme kararı aldı. İşçiler bulundukları yerden ışıklarla, kornalarla, ellerindeki metal eşyalarla seslerini işverene duyurmaya çalıştı. Türk Metal Sendikası'nın örgütlü olduğu Ford'da işçiler sendika yönetimine de tepkili. Tepkiler üzerine işveren sendikası ile masaya oturuldu ancak açıklanan yüzde otuz dört zam işçileri memnun etmedi. İşçiler saat ücretimize en az yüzde elli dört ek zam, her yıl için en az bir brüt maaş tutarında promosyon istiyor. Sendikadan da dert yanan işçiler bir an evvel temsilcilik seçimleri yapılmasını ve noter huzurunda gizli oy, açık sayım esasına göre her işçi aday olabileceği, iki yılda bir yenilenecek şekilde seçim yapılmasını istiyor. Sosyal medyada örgütlenerek bugün için eylem kararı alan işçiler artık susmak yok, harekete geçiyoruz diyerek seslerini duyurdular. Ford'da mücadele ederken işçi kıyımı başladı. Ek zam talebiyle yemekhanede eylem yapan işçilerden Burak Erkan işten atıldı. İşçiler bir yandan da işten atılan arkadaşlarının geri alınması için çağrı yaptı.